Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün gene ben geldim. Tabi uzun zaman önce geldim.
Yarış videosu istemiştiniz arkadaşlar. Çekiyoruz. Ömer oynayacak.
Yani ben oynamamı çok istemişsiniz.
İkna ettik.
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açık tutarsanız seviniriz.
Yarışacağın arabayı biliyorsun değil mi kardeş?
E yani biliyorsunuz kardeş.
O zaman ne diyoruz?
O kadar hazırlandık yani.
Akıyoruz. Multiplayer oynayacak.
Onu bir zaten biliyor.
Şöyle şu tarafa gitsek. Heh,
<laughs> Ne oldu ya?
evet, gördüğünüz şu arabayla yarışacağız. Şimdi multiplayer bağlanacak. Bakalım bu arabaya rakip kim çıkacak? Rastgele katıl amına koyayım.
Bakayım benimki hedefim kim olacak merak ettim arkadaşlar.
Oo, B M W'ciler.
Bak. Lan aman. Sizden bana ne ya? Ben başlarım kardeş. Sizden bana ne? Oğlum bir şeye bakmadık ya.
Oğlum şöyle kapağı
Oğlum ben bunu alışamadım ya.
Ben de
Oğlum
Şu an önde gidiyorsun.
ne ya? Gördüm ya.
Sana görmüyor amına koyayım.
Görmesin ya işte.
Ben seni kaybettim.
<laughs>
Arabayı götürürüm sen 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 kendine araba seç, sen kendine araba seç. Sen kendine araba gerekiyor.
Hoppa! Arkadaşlar arabayı hurdalığa çevirdim. Hakkınızı helal edin bakalım.
Öde lan paranı.
<laughs> Bu arada benim arabamdı.
<laughs>
Abi. <laughs> Lan oğlum bu arabaya ne oluyor? Ben bu direksiyonda şey değilim ha.
İkiyi durduramıyor.
Yok ya.
Boşver nasıl gidiyor sana? Sen iyi gidiyor bilmiyorum.
Dön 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 dön. Araba dönsene ya. Bak gülecekler sana. Ne oluyor la?
<laughs> Araba neye uğradığını şaşırdı kardeş.
Arkadaşlar araba pert oldu.
Oo, ikinci oldu. İkinci oldum kardeşler. Arkadaş ikinci oldum, bravo.
Yani. Arkadaşlar bize küfür yok ya. No problem.
<laughs> Oo. Aa. <laughs> Ben şu an kocaman bağırı yuvarlayayım kardeş. Kaçıncı olduğunu bilmiyorum. Hayır. Aa, rekorunu yapayım. En yüksek rekoru şu an kaç?
Ya ben ya ne oluyor? Bak gene ya. Bak gene ulan.
Gel bir tane daha vur kardeş.
<laughs>
Bizden mi kocaman ya? Oha, arkandalar hepsi şu an. Sen birinci gidiyorsun ama. Adamlar neyle yarışıyor şaşırdılar ya.
Ulan ben anlamadım ki bak onların için yani kendimi bile şey yapıyorum. Görüyorsun değil mi?
Bir kendini siktirmedin valla. <laughs>
Hadi ya bak. Siz gelin diye kendimi duvarlara vuruyorum. Gene ben geçiyorum yani ya.
Arabayı kim modifiye ettiyse artık amına koyayım. Hiç uğraşan galiba. Basıyor gaza gidiyor.
Hı. Ya bizim böyle direkleri yapar ya.
Tamam arkadaşlar. Ben doymadım bu yarışa kardeş.
Hoppa. Ya oğlum yarış bitmiyor.
Yarış bitmez kardeş mi?
Yarış niye bitmedi ya?
O bitmez yarış. Birinci o giden sensin. Ay reklamını sikeyim. İnşallah sapı reklam değildir.
Kardeşimin kap.
Kardeşler sizin için doymadım bir tane daha ben yarışa giriyorum bu sefer. Ömer girmeyecek. Ömer rastgele o da oyun sürüp girecek. Ya da dur ya. Yarış dolu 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 takıl. Tek dolu korona yani.
Tamam. Tamam.
Kimi de korona acaba? Rastgele katıldı.
Sen de gir de bir oda oluştururuz, seninle yarışırız.
He daha tamam tamam.
Lan kardeş ekipler nerede amına koyayım? Şöyle biraz biraz. Ben şu an mıy mıy gidiyorum. Ama yeter amına koyayım. Drift moduna al. Drift modu.
Ben drift modu Oy.
Ananı siktim. Seni siktim oğlum.
Hadi lan ki. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yarış yapacağız ama arkadaş yarışıyor şu an, görüyorsunuz.
Orospu çocuğu. <laughs> Yani bana çarptı. Gel gel gel. Ananı siktim senin, gel gel. Babaannesi mutlu.
Arkadaşlar burada her şey olabilir.
Oy adam arabayı uçurdu.
Sen kaçıncısın acaba?
Sonuncuyum kardeş.
Ben birinci gidiyordum la.
Gel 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 babaannesine geleyim, gel gel.
Aa şu arabaydı değil mi?
Bana vuran gavat buydu, gel. Lan oğlum drift modunu kim açtı?
<laughs> Herhalde kendiliğinden açtı. İşte daha iyi işte drift modunda.
Lan kardeş yan yan gidiyor.
Keşke bana drift modunu açsaymışsın ha.
<laughs> Bana da açılırdı da açmadım. Bir dahaki sefer. Orospu çocuğu.
Ben ne güzel yanlıya yanlıya giderdim ya.
Gel gel babaannesini hopladım, gel seni geçeyim. Babaannesini siktiğim. Şu an son gaz gidiyor. Yarış modunu al tekrar. <laughs> Onu sikeyim. Arkadaşlar.
Kardeş. Oğlum yarış modunu alsana.
Kardeş drift modu güzelmiş. <laughs> Vazgeçtim.
<laughs> Kardeş.
Araba çekmiyor.
<laughs> Yani şey var ya, Konya yolunu çekmiyor diyor yani telefon. Bu arada araba.
Şimdi iyi izle. İyi bitiş yapacağım.
Hı.
Vay siktiğimin Bugatti'si. <laughs> Lamborghini misin Bugatti misin? Gel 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 gel. Amına koyayım gel gel. Ustasını sik. Soğuk. Bugatti ile şu an V S atıyorum. <laughs> Bak bak.
Ya ne oldu kardeş?
İlla ben de mi Bugatti'yi çekeyim? Efendim. Gireriz. Soğuk da.
Ya soğuk olsun mu? Soğuk ne demişler? Soğuk olsun güçlü olsun.
<laughs>
Lan bas gaza çekmiyor, çekmiyor.
Bunca yoldan çekti ben seni.
Lan lan lan.
Ben seni vereceğim arabana.
Bak bak bana çarpıyor Bugatti ile kavat. Lan oğlum ben çarpışan araba mı oynuyorum sence? Yarış arabasıyla gelmişim. Toros'la gelmişim. Toros'un bu ne kardeş bunun modeli? B M W bu, B M W. Gel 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 sana bir çarpmam lazım. Çok canım sıktı bak. Neyse çarpmıyorum, vazgeçtim.
Sen ona çarpmadın da sen kendi kendine çarpıyorsun.
Lan oğlum araba dahıllı.
Ben daha olmasa daha iyi görmüyorum, daha drift modunda.
Heh, şimdi gel.
Baba.
Niye çekmiyor araba?
Ben neden bileyim kardeş?
Sana niye çekiyor da bana çekmiyor kavat?
Oh. <laughs> Ben gireriz ya, video çekiyorum.
Bu arabanın adı Ömer.
Ya video çekiyorum.
Bak lan Bugatti bastı gidiyor. Ben daha üçüncü, bir ikinci oluyorum, bir üçüncü oluyorum. Bugatti bir geçiyorum, bir geçemiyorum. Ama hep ikinci veya da üçüncü. Evet arkadaşlar.
Ben hep ben hep birinci.
Böyle park edelim, araba dursun burada.
He.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu arabayla iyi yarıştık. Ömer abiniz de yarıştı. Yani Ardaş istemiş bir yorum arkadaşı. Zenginler hayranı diye biri yazmış.
Biz de onun hevesini kırmadık.
Yani işte bu arabanın modeli de B M W. Ama bu arabanın adı ne olsun Ömer? Buldum. Ömer olsun bu arabanın adı. Felaket. Felaket bu arabanın.
He, felaket olsun felaket.
Bu arabanın adı Felaket. Neyse. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakınız. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.